Dernek olarak belirleyeceksiniz, bana teslim edeceksin. Ben kimse görmeden evlerine teslim edeceğim. Kızılay da destek olacak, ben de destek olacağım. Tamam mı? Listeyi senden bekliyorum.
Buraya başkanım biz
Ben halı sahayı size yapacağım. Arkaya halı sahayı. Ki gerçekten insanlar aldığı parayla bile geçinemiyor. Elektrik parası, doğalgaz parası, enerji parası kiradan daha fazla. Haliyle İzmir'de de Türkiye'de en büyük işsizlik İzmir'de. En büyük işsizlik İzmir'de. Neden? Çok fazla göç var. Dolayısıyla her yere yetişmek mümkün değil ama paylaştıra paylaştıra bu işi çözmek lazım. Kimisinin mesleği var, işe yerleştireceğiz. Kimisine meslek vereceğiz, meslek öğreteceğiz. Herkese yetmek mümkün değil. Fakat bu derneğin kurulması şu açıdan çok önemli. Senin gibi bir başkanı var, meclis üyesi, iletişim içinde olabiliyoruz ki ben teşekkür ederim size.
Burası sizin yeriniz başkanım.
Sivil toplum örgütleri her zaman için Türkiye'nin kurtuluşudur. S T K'lar krizde her zaman Türkiye'yi düze çıkarmıştır. O yüzden bu tip kuruluşların olması çok iyi.
Kızılay'a dört bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz.
Bak sonra pişman olmamak için Mustafa İdo'ya sahip çıkın. Ben net söylüyorum. Program yapmaya ilk Erzene Mahallesi'nde erzak dağıtma başkanla beraber gittik. Başkan nereye dağıtalım dedi. Oraya gitmemiz gerekiyor dedi. İlk başkanla beraber erzakımızı başkanın doğrultusunda ben bilmiyordum Bornova'yı. Başkanımla beraber orada dağıttık. Çünkü başkanım kime nasıl değer vereceğini çok iyi biliyor ve size değer verdiğini ben daha önce de görüştüm. Daha önce de belirttim ki geldiğim zaman da söylemiştim.
İçki içmedim. Köşede
Hep birlikte.
Başkanım Erkan diyor ki çok iyi gol atarım diyor.
Teşekkür